Herkese merhaba, ben Serap Ercan Aydin. Bu hafta sizlerle birlikte Bhastrika Pranayam yani körük nefesini pratik edeceğiz. Bu nefes çalışması da geçen hafta yaptığımız Kapalabhati çalışması gibi güçlü, ısıtıcı ve toksin atıcı bir nefes. Bunun yanı sıra ısı üreten bir nefes çalışması olduğu için sindirim sistemini kuvvetlendirir ve balgam atımına yardımcı olur. Kapalabhati veya Bhastrika gibi güçlü nefes çalışmalarının uygulayanın seviyesine göre birkaç çeşidi vardır. Ben başlangıç seviyesinden başlayarak birkaç çeşidini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bu nefes tekniğinde odak noktamız diyaframı şişirip diyaframı yine eşit miktarda boşaltmak. Yani geçen hafta yaptığımız Kapalabhati nefeste diyaframı tamamen boşaltmak, yani nefesi tamamen boşaltmaktı. Bunda da eşit miktarda diyaframı şişirip diyaframı tekrar eşit derecede boşaltacağız. Çalışmayı kaç dakika yapacak olursak başlangıç için on çarpı beş yapabilirsin. Yani on kez nefesi yaptım, dinlendim, bir set daha yapabilirim veya bir buçuk dakika, eğer bunu geçtim iyiyim hocam diyorsan bir buçuk dakika ile başlayıp en fazla üç dakika boyunca tekniği uygulayabilirsin. Nasıl yapıldığına geçmeden önce kimler yapamaza kısacık bir bakalım. Bir önceki nefes çalışmasındaki gibi bu tarz ısıtıcı güçlü nefes çalışmalarını, yani diyaframı kullandığımız nefes çalışmalarını hamile olan bayanların kullanmamasını tavsiye ediyorum. Ve bunun yanında eğer yine karın bölgenizden ameliyat geçirdiyseniz yine bu tarz nefes çalışmalarını en az altı ay boyunca kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş tekniği göstermeye başlayayım. İlk teknikte daha önce eğer bu çalışmayı hiç yapmadıysan tek bir nefes alım ve verimi iki saniyeye kadar alıp iki saniyeye kadar verebilirsin. Tekniği ilerlettiğinde bu bir saniyede almak ve bir saniyede vermek şeklinde devam edecek. Ben öncelikle yeni başlayanlar için olanını göstereceğim. Derin bir nefes alıyorum önce. Sakince veriyorum. Ve sadece diyaframı şişirerek ve boşaltarak vermeye çalışıyorum nefesimi. Yani şu şekilde.
Şeklinde devam edebilirsin. Teknikte biraz daha iyi oldun. Diyelim ki bu çalışmayı on beş yirmi gün boyunca uyguladın ve biraz daha hızlanmak istiyorsun. O zaman şunu yapabilirsin. Artık nefes alım verimleri bir saniyeye doğru düşmeye başlayarak. Hadi bakalım başlayalım. Biraz daha ilerlediysen bu çalışmada bir saniye oranında devam edebilirsin. Bir de üçüncü bir versiyon olan kolları da işin içine dahil ettiğimiz çalışma var ki bu benim en çok sevdiğim ve günlük hayatta da en çok kullandığım çalışmalardan bir tanesi. Bunda da şunu yapacağız. Nefes aldığımda kollarımı yukarıya doğru kaldıracağım. Bütün parmaklarım açık olacak. Nefes verdiğimde yumruklarımı sıkıp vücudumun iki yanına güçlü bir şekilde vurmaya çalışacağım. Biraz sonra üç dakika boyunca bu çalışmayı yapacağım ama ben kolları kullanarak tekniği uygulamaya çalışacağım. Hazırsan hadi üç dakika için çalışmaya başlayalım. Öncelikle rahat bir oturuşa geldiğine emin ol. Omurga dümdüz yukarı doğru uzanmayı bulsun. Omuzlar rahat, eller dizlerin üzerinde. Şöyle derin bir nefes al burnundan. Ve tekrar burnundan sakince ver. Tekrar burnundan al nefes. Sakince tekrar ver. Ve hadi bakalım kolları da işin içine dahil ederek nefes çalışmamıza başlayalım.
Son kez yap. Sakince ver. Ve yavaşça eller dizlerin üzerine doğru yerleşsin. Nefesini sakinleştir. Bedeni sakinleştir. Eller, kollar, omuzlar rahatlasın. Derin uzun nefeslere geri dön. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken eller göğüs kafesinin tam ortasına doğru yerleşsin. Ve yavaş yavaş nefes çalışmanı sonlandır. Namaste.